Zeytinliklerimizi, topraklarımızı, geleceğimizi savunuyoruz. on beş Eylül iki bin yirmi beş günü Akbelen'de jandarma ve kolluk güçlerinin baskısı altında üzerinde meyveleri bulunan zeytin ağaçları birer birer sökülmüş, köylünün, emekçinin ve halkın yaşam alanları vahşice tahrip edilmiştir. Bu saldırı yalnızca doğaya değil, aynı zamanda anayasa ile güvence altına alınmış yaşam hakkımıza, gıda hakkımıza, mülkiyet hakkımıza ve kültürel mirasımıza yönelmiş bir suçtur. Zeytin ağacı bu toprakların simgesi, geçmişten bugüne bereketin, yaşamın ve direncin kaynağıdır. Meyvesi üzerindeyken kesilen her ağaç yalnızca ekolojik bir kıyım değil, aynı zamanda köylünün ekmeğine, halkın geleceğine vurulan zincir olup gelecek yaşamı da yok etmektedir. Kolluk güçlerinin köylünün karşısına çıkarılması, devletin sermayenin yanında halkın ve yaşamın karşısında konumlandığını bir kez daha göstermektedir. Kömür madenciliği ve termik santraller yalnızca zeytinlikleri ve ormanları yok etmekle kalmamakta, aynı zamanda havayı, suyu ve toprağı geri dönülmez şekilde kirleterek yok etmektedir. Termik santrallerden alınan zehirli gazlar ve kül atıkları halk sağlığını tehdit ederek solunum yolu hastalıklarını, kanser riskini ve tarım ürünlerinde verim kaybını artırmaktadır. İklim krizinin derinleşmesinde başlıca sorumlulardan olan kömürlü termik santraller bugünün değil, gelecek kuşakların da yaşam hakkını gasp etmektedir. Bu nedenle kömür ve termik santrallere dayalı enerji politikalarına son verilmesi doğa ve halk yararı için bir zorunluluktur. Buradan
İşgalci şirket toprağından defol! İşgalci şirket toprağından defol! İşgalci şirket toprağından defol!
Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Akbelen halkı yalnız değildir.
Akbelen köylüsü yalnız değildir.
Akbelen köylüsü yalnız değildir. Akbelen köylüsü yalnız değildir.
Bugün Ankara'da Toprağımızı Vermiyoruz koalisyonu ve mecliste yer alan tüm muhalif partilerin ortak imzalarıyla Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurunun yanındayız. Halkın iradesi yok sayılarak çıkarılan işgal, talan, bir diğer ifadeyle süper izin yasası üzerine yapılacak iptal başvurusunu destekliyoruz. Bu yasa doğayı, zeytinlikleri, mera alanlarını, toprakları, şirketlerin kullanımını açarak kamu yararı kılıfı altında yaşam hakkını, doğa hakkını ve halkın ortak geleceğini gasp etmektedir. Taleplerimiz İşgal, talan, bir diğer ifadeyle süper izin yasası derhal iptal edilmelidir. Bu yasa çevreyle, köylünün geçim hakkıyla, mülkiyet hakkıyla ve anayasanın temel ilkeleriyle açıkça çelişmektedir. Anayasa Mahkemesi'nden beklentimiz bu hukuk dışı düzenlemeyi iptal ederek halkın yanında saf tutmasıdır. Akbelen'de ve tüm yaşam alanlarında işgal uygulamaları acilen son bulmalıdır. Zeytinliklerin, tarım arazilerinin, ormanların sökülmesi halkın geleceğinin talan edilmesidir. Ağaç sökümü, toprak gaspı ve doğa katliamı derhal sona ermelidir.
Zeytinler, dereler, sermaye değiller.
Zeytinler, dereler, sermaye değiller. Zeytinler, dereler, sermaye değiller.
Bizler yaşam savunucuları, köylüler, işçiler, kadınlar, gençler, meslek örgütleri ve demokratik kütle örgütleri olarak Anayasa Mahkemesi'ni göreve çağırıyoruz. Halkın, doğanın ve geleceğin haklarını gasp eden bu düzenlemeyi iptal etmek hukuki olduğu kadar tarihsel sorumluluğunuzdur. Akbelen'de direnen köylüler yalnız değildir. Bizler onların yanında, onların sesi ve gücü olarak buradayız. Toprağımızı, zeytinimizi, yaşamımızı elimizden almak isteyenlere karşı, onlara rağmen ve hatta onlar için savunuyor ve de teslim olmuyoruz. Yaşanacak başka bir dünya yok. Kazanan biz olacağız, kazanan yaşam olacak.
A Y M yasayı derhal iptal et. A Y M yasayı derhal iptal et. A Y M yasayı derhal iptal et. Doğayı hor gören geleceği zor görür.
Doğayı hor gören geleceği zor görür. Doğayı hor gören geleceği zor görür.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Basın açıklamasının çağrıcıları olan Denizli Barosu Kent ve Çevre Komisyonu, Büyük Menderes İnisiyatifi, TMMOB İl Koordinasyon Kurulu ve Denizli Emek ve Demokrasi Platformu adına tüm katılımcılara teşekkür ederiz.